Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayvanları meraya çıkartmaya başladım arkadaşlar. En azından düve olanlar işte arkadaşlar. Samanı biraz azalttım. Yemlemeyi sabahleyin yapıyorum. Havadaki çiğ çekildikten sonra bırakıyorum arkadaşlar. Biraz ağızlarını sürtüyorlar, ufak tefek bir şeyler alıyorlar. Bir tane daha düve hastalandı arkadaşlar. Bir tane Holstein düve vardı, o hastalandı, siyah. Onunla uğraşıyorum bir haftadır. O da aynı şekilde yemiyordu arkadaşlar. Ondan da daha iyi bir zamana denk geldi. Şöyle çevrili olan yerlerde biraz daha ot iyi. Oralara bırakıp falan. Bugün baktım şey yapmış. Yürütmüş. Eklerim belki videonun için onu da. İnşallah onu kurtarırız. Bir tanesini kurtaramamıştık. Tam soğuk zamana denk gelmişti. İnşallah onu kurtarırız arkadaşlar. Mal olan yerde ölüyor da, kalıyor da, doğuruyor da. Bir tane de düvemiz doğurdu. Short videosunu atmıştım, oradan görmüşsünüzdür. İnşallah başka zayiat vermeyiz. Bayağı havalar iyi gidiyor arkadaşlar. O geçenki soğuklar olmasaydı tamamen don vurdu her yeri. Tekrardan yeniden yeşeriyor etraf. O olmasaydı çok güzel bir şekilde hayvanlar artık bayağı alırdı yani meradan. Yine sağlık olsun. Havalar böyle iyi gider. Arada da bir yağmur falan yağarsa çabucak otlar gelişir. Hayvanlar meradan barınmaya başlar. Bizler de ufaktan tamamen merada hayvanları bırakmaya başlarız arkadaşlar. Önce sakız boynu, ondan sonra da şuradan yukarıya doğru devam ederiz. Yukarılar belki biraz daha iyi olabilir çünkü orayı kar vardı oranın üstünde. Don vurmadı yükseklere. Enginler vurdu don. Alt başımızda yeşilgöz var arkadaşlar. Piknik yapmaya falan gelmek isterseniz güzel bir yer. Ama çok yoğun oluyor. Şimdi Ramazanlık diye kimse yok. Ramazanlık olmasa buralar bile insanlarla dolar.
Kâr zarar yarıya ortaklığın arkadaşlar. Ben kendi namıma, başkaları için de planlama yapacağım da ona çok, yani onun güvenini nasıl tesis ederiz o biraz sıkıntı olduğu için çok sıcak bakılmıyor ona. En azından bana güvenen insanlarla ben biraz daha yapabilirim. Tamamen hayvanlar meradan barınmaya durduğunda. Ama şimdiden irtibat kurmamız lazım ki artık ne yapılacak, ne edilecek. Bir elli tane falan hayvan yine girdirmek istiyorum ben. Toplamda bu sene yüz tane falan olsun istiyorum arkadaşlar. Bunlar çok bana problem çıkartacağını sanmıyorum. Bunlar geçen yıl gitti meraya. Her şeyi biliyorlar artık. Kolay kolay artık bunlar çok problem çıkartmaz bence. Yine de belli olmaz. Bakalım, sıkıntısını çektik arkadaşlar. Kışı atlattık. Güç bela. Artık bundan sonra da sefasını sürme zamanı geliyor yavaş yavaş. Bu ticarette veya kâr zarar yarı ortaklığında arkadaşlar, piyasa kötü gittiğinde hemen vazgeçerseniz iki tarafı da zarar ettirirsiniz. Biz eğer ki bırakmasaydık şu hayvanları iki taraf olarak da zarar edecektik veya emeğin boşa gidecekti. Aldığımız şekliyle elimizden çıkaracaktık. Şimdi Allah'ın izniyle artık bu hayvanlar zarar ettirmez kolay kolay. Ölmedikçe. Benim de yine yapmak isteyenler böyle piyasanın dalgalı, dalgalı olduğunu bilsinler. Bir altı aylık süreliğine gireriz mera dönüşüne kadar. Bakarız, bakarız piyasa iyi değil, mecbur tutmak zorunda da kalabiliriz. Onun için önü açık olması lazım. Bu bana vereceğiniz sermaye ekstra bir şey olması lazım. Öyle ailenizi geçindireceğiniz falan bir şey değil. Bu ekstra dolara yatıracağınız, altına yatıracağınız, ne bileyim başka faize yatırıyorlarsa, ki faize yatırılmasını hiç tavsiye etmem. Dinimizde haramdır. İnsanlık olaraktan da diğer insanların emeğinin sömürüldüğü sistemdir faiz arkadaşlar. Toplumdaki emeğin, bereketin, Allah'ın vermiş olduğu rızkın sömürüldüğü bir yerdir faiz sistemi. İslami sisteme göre dünya şekillenmiş olsa şu an fakir insan pek kalmaz arkadaşlar. Ona da zaten zekat verenler falan bir anda o insana da zekat verilmeyecek hale getirebilir. İslam dininde toplumun bütün kesimleri refah içinde yaşayabileceği bir sistem önerisi vardır. Uygulandığında toplumun bütün kesimleri refah içinde yaşar, huzur içinde yaşar.
Bakmayın şimdi birçok İslam devleti var. Ama adı Müslüman yani. Adı İslam'a göre yönetiliyor veya halk çok bilinçsiz. Kur'an-ı Kerim bir vadide, onlar bir vadide. Maalesef ki şimdi kendimize soralım. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i anlıyor muyuz? Anlamıyorsak mealinden okuyor muyuz? Rabbim bana ne diyor diyor muyuz? Veya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlamaya çalışıyor muyuz? Onun ashabının hayatını anlamaya çalışıyor muyuz? Yani vahye ilk muhatap onlardı. Onlardaki ilk tesirine bir bakmak lazım. Neler olmuş, neler bitmiş. Kur'an-ı Kerim öyle bir tarihsel bir kitap olmadığı için bir anda böyle tesiri kaybolan bir kitap değil. Hatta asırlar geçtikçe daha da gençleşen bir kitap. Vaatleri birer birer çıkan bir kitap olduğu için, yanlışlanmadığı için günden güne daha da kuvvetli bir kitap haline geliyor. Ama biz bir vadide, Kur'an-ı Kerim bir vadide. Ha, çok güzel okuyanlar var mı? Gırtlağından aşağı indirmeyenler var. Peygamber Efendimiz de onun için ne diyor? Öyle bir zaman gelecek ki kişiler okun deriyi delip geçtiği gibi dinden çıkacaklar diyor. Ve Kur'an-ı Kerim gırtlaktan, gırtlaktan aşağı inmeyecek. Bahsettiği günümüzdeki işte. Yani çok güzel okuyalım, çok mahrecine dikkat edelim, tecvidine dikkat edelim. Ama Allah bize orada ne diyor? Onu hiç umursamayamıyoruz. Buna yönelik bir hamlemiz yok. Mesela faiz sistemi almış gitmiş her yeri. Buna alternatif bir sistem üretilemez miydi bu zamana kadar? Ki toplumumuzda yapmış yani bu kâr zarar yarıya dediğim ortaklık faiz sistemini bitirecek bir sistem. Sermayesi fazla olan aktarıyor diğer insanlara. Hem kendisi kazanıyor hem öbür insanlar kazanıyor. Toplumda boş insan kalmamış oluyor. Herkes bir iş sahibi olmuş oluyor. O kâr zarar ortaklığı çok basit bir ortaklık değil. Faiz sistemini yerle bir edecek bir sistem o. Dinimizdeki diğer uygulamalar da aynı şekilde arkadaşlar. İşin içine girmek lazım. Bugün Müslümanım deyip sakal bırakıp ondan sonra beş vakitin beşinde camide kılan insanlar değil. Sadece namaz kılmak değil dinimiz. Ki o namaz seni kötülüklerden alıkoymuyorsa çok ciddi bir eksiklik vardır o namazda. Kur'an-ı Kerim böyle diyor. İnne salate tenha anil fahşai vel münker.
Bende de polenler çıktığı zaman bir bahar nezlesi oluyor. Yine diğer insanlara da bunu yapabilmek için arkadaşlar noter tasdikli falan olması gerekir diyorlar. Sermaye vermek isteyen abilerimiz. Bu nasıl yapılabilir? Çok işin içini bilmiyorum ben. Kimsenin aldanmadığı olması lazım. Noterse noter, başka bir şeyse başka bir şey yani. Kimse kimseyi aldatmayacak sistemi kurmak lazım. Güven dediğimizde yani tamamen sebepleri yerine getirmeden yapılan bir şey olmaması lazım. Biz abilerle yapıyoruz mesela. Senet falan yapmadık da veya noter tasdiki. Ama dijital bir banka hesabı üzerinden bana geldiği için o para, en azından bana gelen para o borç olaraktan gösteriyorlar onu. En azından o paranın bana girdiği kesin ve net. O parayı bana verdiklerini istesem de inkar edemem yani ben. Diğer insanlara da yaptığımızda bu böyle olması lazım. Yani elden verdiğin zaman hiçbir kayıt yok, kuyut yok. Ki vermek çok zor zaten şu paranın değersizliği zamanında. yüz bin lira bile vereyim desen bir çuval para eder. Ki yüz bin lira bir tane hayvan alabiliyorsun anca. Yine arkadaşlar ben alacağım hayvanlarda çok öyle ufak hayvan düşünmüyorum. Belki şu anki hayvanların kaldığı yerde buzağı, yeme düşmüş buzağı tarzı yapabilirim. Onda da yem maliyeti olacaktır. Onda bir yirmi otuz tane düşünüyorum yani. Talip çıkarsa, yapalım diyen olursa. En fazla elli tane. Çünkü o şey olmayacak, zahmet olmayacak bana. Evde yemlenecek. Buzağı yemini verildiğinde güzel gelişiyor buzağlarda. Buzağı fiyatları falan yüksek diyoruz ama yediğine oranla vurduğumuzda bugün kırk bin lira olan iki üç ay sonra oluyor altmış bin lira. Yani merada belki de daha fazla riskli. Hatta öyle ufak boy hayvan gittiği zaman zayıflıyor, ufalıyor, küçülüyor, hastalanıyor. Ama evde çok iyi bakıldığında iyi sonuçlar verebilir. Şimdi bu söylediklerim sadece kendim için söylemiyorum. Sizler de uygulayabileceğiniz şeyler. Yani illaki herkes meraya hayvan çıkartacak diye bir kaydı yok.
Yeşilgöz altımızda arkadaşlar. Evde de bakabilirsiniz. Maliyetler düşülür ona göre. Ben merada arkadaşlar mesela iki tane hayvan öldürdüm. Üç tane mi? Şimdi çok iyi bir bakımda belki de o hayvanlar ölmeyebilirdi. Yani tabii ki hakikatini Allah bilir de. Onun ölmediğini varsaydığımızda zaten o maliyetleri fazlasıyla çıkartıyor. Hayvanlara çok iyi bakabileceğiniz bir yem maliyetini falan fazlasıyla çıkartıyor. Tabii meranın da yeri ayrıdır. Şu düveler Allah'ın izniyle, izniyle hepsi gebe olaraktan döner diye ben tahmin ediyorum. Hatta eğer ki şey sonuna, mera sonuna kadar durdurursak mesela on birinci ay, on ikinci ay, geçtiğimiz sene çok sıkıntılı oldu da o zamana kadar çok ağır bir gebe olaraktan gelir. Ağır gebe hayvan fiyatları da çok öyle düşük değil arkadaşlar. Ki bunların ortalaması beş yüz kiloyu bulur. Yerine göre iyi bir gebe düve iki yüz bin liraya kadar gidiyor arkadaşlar. Erkek dana geçen yıl çok iyi üstüne koydu. Düve tarzı hiç koymadı arkadaşlar. Ben ondan dolayı da biraz çıkartamadım yani karım olmadı. Erkek olsaydı bu hayvanlar geçen yıl çok güzel kar bırakacaktı. Bu sene de erkek hayvan fiyatları yüksek. Böyle yüksek yükselerekten devam edebilir mi? Bunu da kestirmek zor. Yani bu sene de dersek ki erkek alalım. Bakarız bu sefer de erkek yerinde sayarsa. Çünkü seksen bin lira. Şöyle meraya gönderebileceğimiz çok iri de değil o. seksen bin lira arkadaşlar. yetmiş beş seksen bin liralık hayvanlar. Bunun ölmesini falan da düşündüğümüzde riskli bir şey. Onun yerine çok kaba bir düveyi en az bunlar kadar düveyi yetmiş beş seksen bin liraya alabiliyorsunuz. İyi ölçüp biçmek lazım. Ondan sonra boş inek dediğimiz ya gebe olmayan, sağmal da olmayabilir. Bu hayvanların da piyasası uygun. Onlardan alıp tekrardan gebe dönmesini sağlayacak biraz da genç olan hayvanlardan meraya gönderilebilir.
Benimle ortaklık yapmak isteyenlere fikir verme açısından veya meraya hayvan salmak isteyenlere fikir verme açısından da söylemiş oluyorum arkadaşlar bunları. Şöyle beş altı aylık hayvanları kolay kolay meraya göndermeyin. Meraya da direkt çıkarmayın dağın zirvesine hayvanları. Önce bir alıştırın, yayılmasını öğrensin. Ki benim bu aldıklarımın içinde bazıları yürümesini bile bilmiyordu arkadaşlar. Pazardan getirdim şu tarlaya Belçika mavisi. Şu tarlaya zor getirdim ha bu tarlaya. Buradalarda yirmi gün kadar mı ne kaldı, ondan sonra meraya çıkarttım. Zaten ondan sonra da vakit geçmişti. İyi bir randıman alamadık. Bu, bunların çoğunluğu arkadaşlar geç almıştık. Şimdi yani bu videoyu çekiyorum ki benimle iş yapmak isteyenler önceden irtibata geçsin. Mayıs ay-, ayı oluyor. Her taraf ot. Ot diz boyu. Hoşunuza gidiyor. Diyorsunuz ki hayvan çok iyi olur. Ben de gireyim. İşte şimdi onun planını yapmak gerekiyor. Şimdiden o hayvanlara bakılacaksa, ne yapılacaksa, ne edilecekse, ne kadar girilecekse şimdiden onun planını yapılıp Nisan ayının içinde alma işi bitmesi lazım. Hayvanlar meraya alışması lazım. Tamam, Mayıs ayında çok güzel oluyor mera. Ama işte hayvanın orada alışma süresi kalmamış oluyor. Böyle azar azar oturan birazcık da maliyette çıkılabilir. Ben şu an zaten alamam o şekilde bu hayvanların yeri. Bu hayvanlar onları parçalar. Birbirlerine bile çok iyi davranmıyorlar ki. Dışarıdan yabancı gelen hayvana iyi davransınlar. Bunlar tamamen evden çık eve gelmez olur. Sakız boyunda kalır. Daha yükseklerde kalır. O zaman yani havalar böyle giderse de en geç Nisan ayının içinde bu hayvanlar tamamen evden irtibatı kes-, keser. Nisan ayının başında. Sakız boyunda su yok. Onu halletmeye çalışıyorum bir taraftan. Mırın kırın ediyorlar. Orada bir yüksekte bir su var. Bizim insanımız da yani bir ha-, hareket doğru bir hareketse, umumun menfaatine ise onu hemen ön ayak olmak lazım. Bu zamana kadar yapılmamış. Şimdi bundan sonra da vay efendim şu ortağı oldu bu suya. Ben suyun aslına bir şey yapmıyorum ki. Suyun akıntısını alıyorum. Şu köy yerinde bazen insanlara da hiçbir şey danışasım da gelmiyor. Hemen engel koymaya çalışıyorlar. Yapacaksın, hazır edeceksin. Gidip bakacak. Çırpınacak orada biraz. Nasıl bu işi bozabilirim diye. Bakacak ki bozabilecek bir şey yok. Doğru bir iş. Eline sağlık diyecek en son.
Sıkıntılı insan çok köy yerinde. Ama onları etkisiz hale getirmek lazım. Onların sözünü dinletme, dinlenmez hale getirmemiz lazım. Bir şeyin doğrusu neyse o. Su gibi böyle toplumun ve gıt olan şey toplumun umum menfaatine göre kullanılması lazım. Bir kişinin tarlasının içinden çıksa bile bence. Ki bunu devlet yapıyor. Bu köy yerlerinde de yani gizli bir anlaşma gibi herkes buna uyması lazım. Tarlanın içinden çıkarsa çıksın. Sana yetecek kadarını kullan. Gerisini ver insanlara. Ama o suyu sahipleneyim, o suyun sahibi ben olayım. Öyle olunca da Allah verdiği suyu da alıyor. Yani bazı yerlerdeki suları aldı depremde arkadaşlar. Ya herkesin hayrına olanını düşünmek lazım. Ya toplum içinde yaşamayacaksın, mağarada yaşayacaksın. Ya da bütün toplumun menfaatlerini güdeceksin. Bütün toplumun menfaatine göre hareket etmezse o toplum huzur bulamaz. O toplum kendini ihya edemez, gelişemez. Belli kişileri zengin ettiniz. Ne olacak? beş kişi, on kişi zengin ettiniz. Mil-, trilyoner ettiniz. Gerisi süründükten sonra bir şeye yaramaz. Toplumun umumunun refahını yükselttiğinizde ama umumunu bilinçlendirdiğinizde herkes mutlu olur. Toplumun tamamını eğer ki dönüştürmüyorsanız, geliştirmiyorsanız hiç alakasız bir insan gelir sizin hayatınızın içine eder arkadaşlar. Bunu hiç hafife almayın. Bana ne, neme lazım diyenler çok olacak. Ben kendime bakarım, kendi gemimi kurtarmaya bakarım. Gemisini kurtaran kaptandır dersiniz de sosyoloji bilmediğinizden, psikoloji bilmediğinizden, toplumun içinde insanların davranışları birbirine nasıl etki ettiğini bilmediğinizden dersiniz. Ama bir yerde öyle bir vurur ki o kişinin davranışı hayatınızı alt üst eder. Toplumu düzeltmek de öyle bir günde olacak bir şey değildir. Bir süreç ister. Ciddi bir süreç. Ciddi bir emek ister. Öyle hayvan yetiştirmeye benzemez o. Bir yılda iki yılda işin içinden çıkamazsınız. on yıl, yirmi yıl, elli yıl yerine göre emek harcamanız lazım. Şimdi Ramazan'da oruç tutuyoruz. Biz açlıktan başka bir şey yapmıyorsak, diğer insanları düşünecek, onların hayatına dokunacak bir şeyler yapmıyorsak sadece aç kalırız. Onu zaten diyetisyenler de yaptırıyor şu an.
Bize daha fazlası lazım. Daha iyi bir toplum inşa etmek lazım. Günümüzü gün edelim dersek bu iş olmaz. Bu ülke olmaz. Ondan sonra her şeyi siyasilerden beklersek, her şeyi her şeyi onlar düzeltsin. Birisini başa getirelim, o toplumu tamamen dizayn etsin. Her şeyi düzgün yapsın. Yok öyle bir dünya. Tek tek ferden ferda düzelir bir toplum. Öyle bir kişi bir yere geldi. Bütün toplum düzelecek. Yok. Öyle olsaydı Allah peygamberlere güç verirdi, kuvvet verirdi. İlk baştan toplumların kafasına tokmağı vurdururdu. Ama öyle bir şey yapmadı. Allah'ın tarzı da değil o. O başarılı olacak olsa Allah'ın tarzı da öyle olurdu. Toplumları dönüştürmek için, düzeltmek için tarzı da o şekilde olurdu. Demek ki işe yaramıyor ki Allah öyle bir yolu denememiş. Varsa da çok az. Süleyman Aleyhisselam gibi. Onun da öncesi var yani, öyle bir anda bir kişiyi getirip de hemen hükümdar etmemiş. Çok da fazla uzatmayalım arkadaşlar videomuzu. Şöyle manzara falan çok gösterebildim mi bilmiyorum da. O da şimdi aklıma geldi. Bizim buraları da görmüş olun. Böyle orman, Ardıç ormanı gayet yoğun. Ardıç, meşe, ondan sonra sedir, kamalak deriz bizim buralarda. Ondan sonra şu ileride bir tane var. Andız deriz. Andız pekmezi yapılıyor şu aradaki ağaçtan arkadaşlar. Çok da şifalıymış. Ondan sonra yükseklerde göknar olur. Mezda deriz buralarda. Ve bitki örtüsü gayet çeşitli. Karşı taraflar çam. Yine meşe falan. Bol. Tesbih. Şöyle çalılık olanlar. Karaçalı. Şu hayvan arkadaşlar diğer hayvanları emiyor. Geçen bir arkadaşa az kalsın satıyordum ama kurbana da geliyormuş. Halamın oğlundan almıştım bunu. Yamyam koydum adını arkadaşlar. Hayvanı zorla emer mi ya? Bacağının arasından giriyor. Herkes yemiyorken o oradan süt emme derdinde. Bunu şimdi çıkartamazsam kurbanda mecbur çıkartacağım elimden.
Arkadaşa yetmiş bin, yetmiş beş bin lira dedim. yetmiş bin liraya bırakayım dedim bunu. O az kalsın görmezliğe götürecekti dedim. Gel bir gör. Bak hayvanın, sonra video falan gönderdim. Geri vazgeçti. Canlı ağırlığı iki yüz yetmiş falan gelir arkadaşlar onun. Böyle pazarlarda videolar dibinden çekiyorum hayvanları. Onlar çok iri gözükebilir gözünüze. Bunlar genelde uzaktan çektiğim için ufak gözükebilir. Talibi çıkarsa onu da satabilirim. Çünkü ciddi zarar veriyor. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Zaten bana maliyet olmuş altmış bin lira. Belki de daha fazla. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. En az kendinizi düşündüğünüz kadar diğer insanları da düşünün. En az kendimiz için istediğimiz iyilikleri diğer insanlar için de isteyelim. Yol bu. Yoksa kendimizi kurtaralım dersek ne kendimizi kurtarabiliriz ne de başkalarını. İslam dininin getirmiş olduğu sistem bu. Orada Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var mesela. Birbirinizi sevmedikçe hakiki manada inanmış olamazsınız, Müslüman olamazsınız diyor. Kendin için istediğini mümin kardeşin için de istemedikçe hakiki manada mümin olamazsın diyor. Bunlar basit cümleler gibi gelebilir. Yani orada namaz kılmayınca demiyor <laughs> aslında bakın. Namazdan bile aslında önemli, oruçtan bile önemli bu tür şeyler. Bu ölçüyü getirelim. Günümüz Müslümanların üzerine vuralım. Kendi üzerimize de vuralım. Ben kendim dışarıda da bırakmayayım. Hepimiz bir bu tartıyla kendimizi bir tartalım bakalım. Birbirimizi ne kadar seviyoruz. Birbirimizin iyiliğini ne kadar istiyoruz. Ki bu kardeşler arasında bile bitmiş durumda arkadaşlar. Diğer toplumlar arasını geçtim. İki kardeş bile buna riayet edemiyor. Almamız gereken çok yol var demektir bu da. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.